Olası bir deprem durumunda ne yapmalıyız? Deprem beklenmedik bir doğal afet ve acil bir durumdur. Ancak deprem öncesi, sonrası ve anında yapılması gerekenler bilindiği takdirde zararları minimum seviyede tutabilir. Deprem öncesinde evinizin güvenli olduğundan emin olmak için yapının depreme dayanıklılığını kontrol edin. Acil durumlar için bir çıkış planı oluşturun ve aile bireylerine ne yapılması gerektiğini anlatın. Acil durum malzemeleri oluşturun. İlk yardım çantası, su, yiyecek, pil, powerbank, düdük ve benzeri gereçleri ulaşabileceğiniz bir yerde tutun. Evinizdeki ağır eşyaları sabitleyin. Deprem anında çök, kapan, tutun pozisyonuna geçin. Pencerelerden uzak durun ve güvenli bir alana geçin. Hayat üçgeni oluşabilecek şekilde durun, başınızı ve boynunuzu koruyun. Asansör kullanmayın ve merdiven boşluğuna koşmayın. Yakıcı maddelerden uzak durun ve mümkünse gaz vanalarını kapatın. Deprem sonrasında kendinizi ve diğerlerini güvenli bir alana götürmeye çalışın. Acil toplanma alanına ya da açık bir alana gidin. Yerinizin güvenli olduğundan emin olun. Telefonları sadece acil durumlarda kullanın. Acil durum yöneticilerinin talimatlarını takip edin. Kendiniz ve diğerleri için acil yardım arayın. Kendimiz ve sevdiklerimizi güvende tutmak için bu adımları takip edelim ve hep birlikte olası bir depremin etkilerini en aza indirelim.